Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arkadaşlar klasik sandık yenilendi. Hemen onun videosunu çekeceğim. Dün yenilendi aslında. Belki de ondan önceki gün. Çok fazla oyuna giremiyorum. Biraz işlerimiz yoğun. Hemen hiç bekletmeden arkadaşlar taktikleri göstereceğim. Bu setler zaten görmüşsünüzdür. Buraya geldi. Umarım inşallah sizlere de çıkar. Hemen birinci taktiği söyleyeceğim arkadaşlar. Buz ateş seti. Gizemli dansçı başlığı. Arkadaşlar. Sonra hemen bakıyoruz buz M dört. Bu gizemli başlık arkadaşlar çok güzel ya. Umarım çıkar. Gerçekten kullanan arkadaşları gördüm oyunda. Çıkmış çok güzel bir başlık. Buz M dört arkadaşlar. Son seviye alacağız. Şu şekilde çevireceğiz, açacağız. Bunların açı saatlerini hemen e, yeni izleyiciler için söyleyeyim. Sabah yedi dokuz arası, öğlen on üç, akşam on dokuz yirmi arası, gece yirmi üç sıfır bir ve gece yarısı dört beş drop rate, yani öge çıkma saatleri arkadaşlar. Bunu diğer sandıklarda da açarak deneyebilirsiniz. Bu arada Instagram'a gelin arkadaşlar. Açıklama ve sabit yorumda Instagram adresim var. Oradan işte buz diyarı ya da destansı ya da başka ögeleri çıkaran arkadaşları yayınlıyoruz hangi taktikle diye. Bu birinci taktikle mesela bununla çıkardıysa birinci taktik diye yazıyorum. Siz de ona göre referans olmuş olur. Hemen ikinci taktik buz ateş başlığı, haydut kedicik seti, buz diyarı yine son seviye alıyoruz. Bu şekilde çevirip açıyoruz arkadaşlar. Sonra üçüncü taktiğimiz hayal dünyası seti. Bu set çok hoş ya. Çok güzel duruyor. Bahçe perisi şapkası, pembe mavi A K M arkadaşlar. Şu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz. Dördüncü taktiğimiz hayal dünyası şapkası, kraliyet kelebeği seti, dostluk maçı M dört yüz on altı arkadaşlar. Şuradaki dostluk maçı M dört yüz on altı çeviriyoruz, açıyoruz. Son taktiğimiz, beşinci taktiğimiz kraliyet kelebeği tacı, House D J seti, şu taç arkadaşlar. İlk önce tacı alın, sonra House D J seti. Bakıyorum sebze savaşları M dört yüz on altı. Bu şekilde çeviriyoruz, açıyoruz arkadaşlar. beş tane taktik, bunlarla deneyebilirsiniz. Halen uğurlu sandık taktikleri, özel sandık taktikleri devam ediyor arkadaşlar.
Onlara da bakarsanız kanalda hepsi mevcut. Instagram'a dediğim gibi gelin, oradan referans olur. Yeni gelecek etkinliklerle ilgili storyler de atıyorum. Onlardan da yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Bol şans diliyorum. Soracağınız sorular olursa e, hem Instagram'dan özelden sorabilirsiniz ya da YouTube videosunun altına da yazabilirsiniz. Hepsine bakıyorum tek tek arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz bir aboneni alırım arkadaşlar. Abone olursanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar e, şurada bir etkinlik vardı. Onu göstereyim de kapatayım hemen. Şurada öge satın al diyor. Bunları, şu kristalleri nasıl alırız diye sormuştu birkaç arkadaş. Sen bayağı biriktirmişsin diyorlardı. Şurada arkadaşlar ben e, üç yüz altmış dört biriktirdim. Hani şuraya iki tane destansı, güzel çarka gelen destansıları buraya koyuyor oyun. Ee, yani onlar çok böyle güzel çıkarsa alacağım. Geçen Alaaddin'in kıyafeti gibi bir şeyler vardı. Onları almak istemedim açıkçası. Ee, hani daha güzel bir şey gelirse onları alacağım. Hani bunları da almak istemiyorum. Hani bunları çok giyeceğimi sanmıyorum. Destansı güzel set gelirse alacağım. Siz de biriktirebilirsiniz. Ben hep normal biriktirdim işte etkinlikle öyle böyle ya da işte biraz U C harcarsanız yine alabiliyorsunuz. O şekilde zaten buralara basıyorsanız direkt üç tane daha kristaliniz olmuş olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.